Dostlar merhaba. Bugün Kayseri'nin Sarız ilçesinin Kurudere köyündeyiz. Fedai abinin yanındayız. Fedai Durgun abinin yanında. Ben de bu köyü merak etmiştim daha önce. Kurudere diyorlar. Kurudere diyorlar ama burada su var. Gerçekten su akan. Daha önceden köyün orada bir su akıyormuş. Orası kuruyunca adını Kurudere koymuşlar. Yoksa şu gördüğünüz kabakların alt tarafından ırmak geçiyor. Birazdan oraya da bakacağız. Şöyle belki kısmen gözükür. Fedai abi merhaba.
Merhaba Mustafa.
Nasılsın abi?
Sağ ol. Siz nasılsınız Mustafa?
İyidir biz de abi. Yolumuz bu tarafa düştü. Seni de ziyaret etmek istedik.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ben de biliyorsun suya merakım var.
Evet, evet.
Ee, kısmen de olsa <laughs> onu kırdık mı kısmen abi?
Eskiden su akar, Kürt bakar derlerdi ama Kürt bakmıyor şimdi. Kürt çalışıyor, evet. Kürt çalışıyor.
Bazen derler bir çiçekle bahar gelmez ama olsun.
Yok, yok, yok.
Köyün içinde vuran dayılarımız da var.
Bir, bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir yiğidi, bir yiğit bir vatanı kurtarır. Bir şeyle bir şey olmaz değil.
Kesinlikle. Çevremize de faydamız olursa, bir hayvan içse bile bizi çok mutlu eder.
Evet, evet. E, elbette ki yani, elbette ki.
Dostlar Fedai abi de buraya bir su vurdu. Abi tenekeyi kaldırabilir misin? Gerçekten büyük bir maliyet. Ee, hepsi bu trafoyla beraber iki trilyon tuttu mu abi?
Evet, iki trilyonu geçti. bin sekiz yüz küsür liraya trafo, direkler mal oldu. Aşağı yukarı üç yüz elli lira da buraya verdik.
Ee, bu yüz altmışlık bir suyu değil mi abi?
yüz altmışlık, evet, yüz altmışlık.
Maşallah. Yani şöyle yukarıdan da baktığımız zaman e, belki kameradan tam gözükmüyor ama suyu görebiliyoruz. Şimdi dostlar benim burada dikkat çekmek istediğim şey şudur. Hayalimizde hep kıraç kabak vardı. Fedai abiyle telefonda görüştüğümüzde kıraç kabak dedi. Burada toprak çatlı olmuyor. Kayseri'de zaman zaman çalıştık o işlerde. Fedai abi ilk defa buraya bir çığır açarak bir kabak tarlası ekti. Tabii şu anda bu suyu kullanmıyor. Irmaktan alıyor. Ama ırmak yanında olmasına rağmen bu kadar masraf yapıp yani doğaya da çok zarar vermemek açısından başkaları da kullansın diye şahsi suyunu vurdu. Çok güzel bir düşüncesi var. Demin e, videoyu açmadan önce bir sohbette bulunduk. E, dedi köyümün suyu biterse köye veririm. Çok, çok önemli bir düşünce. Yani çoluk çocuğum isterse kullanmasın, geriden hangi nesil geliyorsa o kullansın dedi. Benim düşüncem aynı yönde. Feda abi şöyle bir kabaklara doğru gidelim. Suyun hayırlı uğurlu olsun abi.
Allah razı olsun Mustafa.
Bunları göstermekten gurur duyuyoruz.
İnşallah, <clears throat> inşallah herkes, herkes duyarlı olur da herkes yapar inşallah.
Çünkü herkes yapsın. Heh. Bunlar birer örnektir. Şöyle hem kabaklara doğru gidelim abi hem ırmağa çekelim. Şimdi böyle bir kırsalda bir su için iki buçuk milyona yakın para harcamak, böyle trafo falan getirmek herkesin risk alacağı bir şey değil. Ama ne güzel bir örnek olmuş. Bereketli olsun abi kabakların. Feda abi burada devamlı su olduğu için e, otla mücadele biraz zor oluyor değil mi?
Sıkıntılı, evet.
Fazla olunca
He, çünkü her dakika yeşil var.
yani
Bu kaçlık boru abi buraya gelen?
o yetmiş beşlik Mustafa.
Maşallah yani bunu çalıştırıyor değil mi?
Efendim yetmiş beş.
Şöyle kabaklara bir vuralım bak ne güzel.
Şimdi kabaklar tam artık e, kestim şimdi. Bunlar bir hafta on gün sonra Allah izin verirse şey yapacaklar.
Hasat olacak değil mi?
E, tabii hasat ondan sonra hasat.
Bunun yerine ne ekeriz Fedai abi?
Buğday ekeceğim Mustafa'm. Bu sene buğday ekeceğim. Bu otların ölmesi için buğday ekmem lazım.
He, iyicene karıştıracağım burayı.
Buğday ekeceğim. Ot ilacı kullanacağım. Otlar ölecek. Gelecek yıl büyük ihtimal yine kabak ekerim.
Geçenlerde Sivas'a gittim, Erzincan'a gittim. Onların da dağları kupkuru, hiçbir ağaç yok. Aşağıları böyle yeşil. En azından onunla birazcık kapatmışlar. Yani orada bu tarz ürünleri gördüm. Burada görmek mucize gibi bir şeydi. Sen bu mucizeyi gerçekleştirdin.
İlk defa evet ben yani e, çok şeyleri ilk defa getiren benim, deniyorum. E, doğruyu bulmak adına. Benim için değil yani.
Helal olsun derim.
Daha çok millet e, bir şeyler öğrenir, faydalanır diye.
Yani helal olsun derim. Yalnız telefonda da konuştuğumuz gibi buradaki sıkıntı şu. E, işte yükünü az oldu mu ekipman bulmak zor. Ya ekipmana sahip olacaksın, devamlı sende olacak.
Ya şimdi e, Tufanbeyli'de bir arkadaş da var. Biz şimdi paslaşarak onunla başlangıçta öyle yapar. Gelecek yıl eğer ben bu patates şeyden e, kabaktan kar edersem büyük ihtimal makinasını da alırım. Sıkıntı değil yani.
Ne güzel. E, hacimi de genişleştirirsin.
E tabii canım, ben alırım, bir başkası kullanır.
He. He.
Bir başkasının aldığı makinayı ben kullanırım. Bu, bu yani böyle imece usulü gibi bir şey olarak yürür.
Doğru.
Yoksa yürümez.
Fedai abi gel ırmağa bakalım da Kurudere tezini çürütelim.
Bakalım.
<laughs> Kurudere değilmiş demek köyün adı değil mi?
Yok kuru dere. Yok kuru dere değil.
<laughs>
Bizim asıl köyün ismi Yeşildere olması lazım da.
E, bunun şeyi benim söylediğim gibi geliyor değil mi abi?
İşte.
Dere kuruyor.
Evet, evet, Yeşilkent'ten, Binboğa'dan gelen su ilkbaharda, Nisan Mayıs aylarında karlar erimesiyle beraber gelir. Bazı yıllar hiç kurumaz.
He.
O geldikleri yıllarda kurumuş, ismini Kurudere koymuşlar.
Feda abi bir şey daha sorayım da oraya gelmeden. Bu kabakların yanı sıra şöyle biraz sebze türü bir şeyler de soğan gibi bir şey gözüme çarptı. Eksen.
Mustafa, ben şimdi e, diğer tarafa kavun, karpuz, karnabahar, patlıcan her şeyi ektim.
Ha, ırmağın öbür tarafında var ha.
Tabii ırmağın diğer tarafına konteynerimi, he, konteynerimi oraya koyduğum için e, o yüzden o tarafa ektim.
Feda abinin tulumu var, geçebilir de ben geçemem. <laughs> E ama abi böyle olmaz ki. Şimdi biz buraya geldik.
Yani şimdi <laughs>
Irmağa geçemeyeceğimizi biliyorsun, oraya ekiyorsun.
ya şimdi gönlü isterse oraya geçer ama maalesef on on beş gündür gelemediğim için domuzlar duman etmiş. Yiyecek hiçbir şey bırakmamışlar.
Abo yazık. Çevirmek lazım.
Yiyecek hiçbir şey bırakmamışlar. Kavun, karpuz.
Tamam abi sen bir dahakine yolun bu tarafına ek ki biz de faydalanalım.
Buraya pek gelmezler değil mi?
Ama sen de şunu söylesene Feda abi.
<laughs> Balıkları görebiliyor musun Mustafa?
Kendine ek. Nasıl abi?
Balıkları görebiliyor musun?
He gördüm abi.
He, yani ırmağımızda balıklar da var.
Maşallah içinde balık da var. Şöyle üzerinde yüzüyor küçük küçük.
Evet.
Tabii şöyle bir şey var Feda abi. Ee, bildiğim kadarıyla ırmak biraz bakımsız değil mi?
Ya şimdi şöyle, suyu su olarak çok temiz. Irmağa e, hiçbir kanalizasyon şu bu karışmıyor.
Yok yok o değil.
Temiz.
Yani şöyle altını falan biraz süpürse su biraz bulanık geliyor su.
Yok, onu yapamazsın Mustafa. Onu yapacak yok. Bulanık değil. Şuna bak.
Heh.
Çok temiz su normalde, çok temiz.
Yo, dibi gözüküyor da
Ama tabanı toprak olduğu için bazı yerler mesela taşlar, e, tabii canım, ama onu yapamayacak gücümüz yok.
mıcır olsa iyi olur değil mi? Heh. Ben şöyle daha yakından çekeyim.
Onu yapacak gücümüz yok.
Heh. Vallahi çok hoşuma gitti. Yani burada Fedai abinin yerine başkası olsa bu suyun yanında hemen dibinde sondaj vurup da bu kadar masrafa girmez. Gerçekten yani bir köylü için, özellikle bu kuru tarım yapanlar için iki buçuk lira çok büyük bir para. İşte hayvanından şuradan buradan satarak buralara gelip yatırım yapıyor. Yani ırmakla sondajın arasında tahminimce yüz metre yok.
Yok yani bu ırmak e, herkesin ama sondaj sadece benim Mustafa. Bu ırmağı ben kullandığım zaman ben e, yılda üç yüz dört yüz dekar mesela patates kullanıyor. Bu suyu ben çektim, sen çektin. yirmi kişi aynı benim gibi kullansın bu ırmağı, ırmak kuruma seviyesine gelir.
Bir de bunun üst tarafında da çekenler oluyor.
Aşağıdaki insan, tabii aşağıdaki insanlar ne yapacak?
Altında çekenler. Tabii olmaz.
Olmaz. O yüzden herkes gücü yettiğince kendi sondajını, kendi suyunu çıkaracak. Irmak da farklı değerlendirilecek.
Ya yine o da olsun ama yani
Tamam yani şimdi zaten mesela e, köylülerin normalde e, ırmağı kullanma hakkı vardır.
tabii
kırk dekar, elli dekar sulu tarım yapabilir. Ama dört yüz dekar, beş yüz dekar sulu tarıma girip de bu ırmağı kullanırsan bu haksızlıktır.
yok. Şimdi etraflıca düşünecek olursak sen o zaman buradaki balığın hakkını da yiyorsun.
E, haksızlıktır diyorum ya.
Senin altından üstünden tarla sulayan insanlar e, ne yapacak mesela?
Evet yani.
Diyecek ki ya kardeşim bu suya ne oldu? Zaten yani mevsimler kurak gidiyor.
Ya otuz yıldır zaten yeterli yağış yağmıyor. Bu, bir de bunun üstüne sen kullanırsan bu ırmağı yirmi kişi benim aynı kullandığım gibi dalgıç atar, on altılık dalgıç atarda yirmi kişi bu suyla dört yüz dekar, beş yüz dekar herkes patates ekerse bu su bir ay geçmez kurur.
Buradaki balığı, tosbağayı falan hayatsız bırakmış.
Her şeyini öldürürsün.
Yani bir söz vardır ya.
Ekolojik dengeyi tamamen bozuyorsun o zaman.
Adam diyor ki bir ağacı keserken sadece ağacı kesmiyorsun. Yani bir sürü hayvanın yuvasını orada yıkıyorsun.
E tabii canım yani. Ekolojik dengeyi komple bozuyorsun.
Şimdi abi kanunlar biraz caydırıcı olmalı, sert olmalı.
Bu da ihanettir. Yok, bizim kanunlarımız maalesef lastik gibidir. E, zengin olan, işini yürüten her türlü hukuksuzluğu yapabilir. Ama dürüst insan adaletsizliğe zaten gelmez. Onu yapmaya da tevessül etmez.
Kesinlikle. Bizim de söyleme sahiptir derler ya, küçük bir suyumuz var. Fedai abiyle zaman zaman fikir alışverişi yapacağız. Tabii o bize örnek olacak. Biz daha bir şey bilmiyoruz. Fedai abi toprak analizi yapıyor musun abi?
Toprak analizi genelde yapıyorum Mustafa. Genelde e, yapıyoruz.
Önemli ama değil mi?
Tabii canım ya, toprak analizi.
Yani cebindeki parayı boşa...
Ya şimdi şöyle, e, ekeceğin bitkiyi önceden ne ekip ne kadar kaldırabilirsin, bunun hesabını yapmak lazım. Paldır küldür girdiğin zaman
Onu ben sana sonra da soracağım. Nereye analiz yaptırılıyor? Ben de
Pınarbaşı'nda yaptırıyoruz toprak analizini.
yani sağlam değil mi?
Tabii tabii.
Neden sağlam diye soruyorum. Şimdi Bazen şaibeli oluyor. Adam diyor ki bir gübre firmasının gübresini satmak için işte şundan da at, örnek veriyorum.
Yok, yok. Tabii tabii.
Tenzih ederim. Yani onları kimseye zan altında bırakmıyorum.
Ya vardır öyle mutlaka. Mutlaka vardır öyle.
Kulaktan dolma bir şey yani. Ama gerçekten yapılıyorsa bizim insanlarımız hep şunu söylüyorlar. Ya toprak analizi yaparsak evin yolunu şaşırırız. Neden? İşte şu gübreden şu kadar. Ama sonuçta yine verim alamıyorsun.
Hayır yani şimdi analiz yaptırmadan da ekmek sadece kader. Kader der boynunu bükersin.
Yani şimdi ben buradaki tarımda şunu görüyorum. Ben şu anda kendime tarımcı demiyorum. Buradaki tarımda şöyle klişe bir şey var.
Ya baba dede usulü.
Adam o da var. Sonbaharda ektik ya buğdayı. Biçim zamanı bir yanına gidiyoruz. Aa ulan tarla hiç olmamış.
Yok.
Ya sen ne verdin tarlaya? Yani analiz mi yaptın? Gerektiği gübreyi mi attın? Zamanda mı ektin?
Ya toprağı adam gibi işleyeceksin. Önce toprağın adam gibi işlenmesi. Ondan sonra toprağa uygun tohumun ekilmesi. Ondan sonrası otla, yabani otla, diğer haşerelerle mücadelesini adam gibi yapacaksın. E, bu defa da ha, olur ya da olmaz. O ayrı konu. Yeterli yağ, bu sene mesela yağmur olmadı. Ben yüz seksen dekar kişniş ekmiştim. Sadece yirmi yedi dekarını tohum çıksın amacıyla biçtim.
Evet.
Öbürünü biçemedim. Olabilir ya, iklimler çok değişti. Bu ayrı konu. Ama ben bilinçli ektim. Ekerken de gübresini de adam gibi kullandım.
Bir de tarla ürün değişikliği görmeli değil mi yani?
E tabii canım yani. E şimdi o tarlaya
Yani nasıl insanlar kahvaltıda çeşitli şeyi
e, o tarla normalde kişniş toprağı gübreliyor. Şimdi gübresiz oraya buğday ekeceğim.
yeşil yeşil ekiyorlar.
E tabii şimdi oraya gübresiz buğday ekeceğim.
Bir de şöyle bir şey var.
Yani.
Hem toprağı bozmuyorsun, gübreyle çok zehirlemiyorsun.
E tabii.
Bir de işleme konusunda Fedai abi, ben geçen sene bir abiye sordum da dedim ki ya böyle böyle bir tarla işte kültivatörle üç sefer aktardım. Zaten bu bölgede ekipman yok. Bir ekipmanla her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Sıkıntı evet.
İyi yapmışsın dedi. Ee, çocuğun biri gelmiş babasına demiş ki baba bugün yedi tane tarla ektim. O da demiş ki oğlum yedi tarla ekeceğine keşke bir tarlayı yedi sefer ekeydin. Yani bu toprak dönecek, hava almayacak, sık sık güneş görecek. Bunlar çok önemli.
Yanacak.
Fedai abi bir de şu boruya bakalım. Yani ben iki yüz metre aşağıya su götürecektim dedim. Ulan acaba millet ayıp der mi? Yani bu suyu ta nerede nereye götürüyor gibi. Bak buradan kaç kilometre gidiyor abi bu su?
dört kilometre.
Bak dört kilometre bir köyden köye demektir. Şöyle kabakları da alalım. İnsanlar demesin gerçekten var mı yok mu diye. Yani bu bölgede senden başka eken yok kabağı değil mi abi?
Yok yok, ilk defa ben ektim, ilk defa.
Abi helal olsun. Yani ben kıracını düşünüyordum. O zaman bir köşeye bunu da yaparız. Ve ilaç gibi bir şey yani kabak çekirdeği de şeye çok faydalı. Prostada murostada diyorlar ya.
Dostlar şimdi Fedai abi buraya trafo getirmiş. Suyu şurada demin çektiğimiz gibi. Burada ırmak. Yani bu ırmağın yanında e, kişisel düşüncesi ırmağa çok fazla zarar vermeden ihtiyaç olduğunca tabii ki kullanacak. Buradaki suyu belki dört kilometre götüremez. Bunun yanına da suyunu vurmuş. Abi bu iki yüzlük boru değil mi?
iki yüzlük alüminyum boru.
Evet. Kaçlık şey yok yok dalgıç bunu basıyor abi.
iki yüzlük alüminyum.
Aman.
iki yüzlük dalgıç o da.
O da iki yüzlük değil mi? Tam kendisi. Dolu dolu gidiyor mu abi?
Dolu dolu tabii canım.
Kemerin orada da böyle büyük su var.
Ve gittiği yerde tazyik yapar o.
Maşallah. <clears throat> Dostlar biz hep şu düşüncedeyiz. Ee, hani tembel olduğumuz için üstünü örtmek için yaşımız geçti. Bu saatten sonra ne yapacağız? Olsun. Bu saatten sonra da olsun, öbür saatten sonra da olsun. Bakın buradan şu yukarıya doğru gidiyor. Tepenin arkasından ileriye doğru dört kilometre su gidiyor. Bu dile kolay. Yani bir ırmaktan nereler sulanıyor? Tabii ırmağın kimyasını çok bozmamış, tazini bozmamış. Bugün kurbağaydı, balıktı, tosbağaydı. Tosbağa var değil mi abi suda?
Var, var.
Demin balıkları gördük de biraz ufak oldukları için buradan da şimdi geçiyor. Tam göremedik. Hepsi faydalanıyor. Yani onlar da faydalanıyor. Burada tarla sahipleri de. E şimdi sulu tarım da olmazsa gıdanın önüne geçemiyoruz değil mi abi?
Yani artık sadece yağan yağmurla ürün almak artık bitti.
Evet.
Çünkü mevsimler çok değişti. Sade yağan yağmurla alacağın arpa, buğda, olursa nohut, olursa yani nohut mercimek zaten ekemiyoruz.
O da olursa.
Köylerde insanlar kalmadığı için sıkıntı. Mecburen sulu tarıma geçmek zorundayız. Ki artı bu ülkenin K D V'si katma değeri demek yani bu. Ama maalesef düştüğümüz durumlar da aşikar. Ondan da şikayetçiyiz ama yapacak bir şey yok. Elimizden fazla bir şey gelmiyor. Ama biz inatla direniyoruz.
Kesinlikle.
İnatla direniyoruz.
İnadına iğneyle kuyu kazımak derler ya.
Evet. Mesela bu e, sondaj olayında da belki ben e, üç yıl beş yıl ya kullanırım ya kullanmam. Benim çocuklarım hiç de gelmeyebilir, kullanmayabilir. Belki benim sülalemden de hiç kimse kullanmayabilir.
Belki ihtiyaç olur gelir, o ayrı konu.
Yani hayır, hiç belki benim sülalemden de hiç kimse kullanmayabilir. Ama hiç önemli değil. Kimin kullanacağının hiçbir önemi yok. İnsanlığa bir faydası olacaksa ne mutlu bana.
Çok teşekkür ederiz abi.
Yani otuz yıldır mesela yani otuz yıldır yeterli yağış olmuyor.
Ama ciddi bir faaliyet.
Bütün çevre köylerde, Türkiye genelinde içme suları azaldı. Su kuruma tehlikesi çok fazla. Ben dedim ki Allah muhafaza köyümüzün suyu kurursa, gözden gelen su, ben buradan basarım, veririm, köy susuz kalmasın.
Aynı düşüncedeyiz. Fedai abi mantık ne şimdi biliyor musunuz? Yani insanlar diyor ki ya Ne kadar hayvanın var şu kadar. Sat bankaya koy keyfini. Sen şimdi buraya iki buçuk lira para harcadın değil mi?
Yok abi.
Mak- Maksimum.
Evet, evet. Evet, aynen o geçen yıl parasıyla iki buçuk milyar. Bugün hesaplasam be, en az beş milyar.
He. O da daha üstüne yapılacak şeyler var.
E tabii daha çok şey var daha.
Peki sen üretimi düşünen bir insan olmasaydın, ülkeni sevmeseydin, iki buçuk liranın o zamanki para diyelim bugünün dört lirası.
Dolar euro alırdım.
Ya bankaya koydun, aylık faizi geldi.
Yani evet.
Sen şu kuru arazilere bakarak o dört bin lira seni ne kadar tatmin edebilirdi? Ve kısır bir döngü içerisinde değil mi?
Yok benim yok yok. Beni beni ben e, gece gündüz çalışırsam, ben üretirsem, ben ürettiğimi benim yemem şart değil. Ben üreteyim başkası yesin hiç sıkıntı değil.
Ya bir insan çöp, çöpte de ekmek alır, o problem değil.
Önemli olan üret. Evet. Yani önemli olan üretmektir.
Ne?
Yani katma değer sağlamaktır ülkene. Vatanını seviyorsan çalışacaksın, üreteceksin. Bunun yaşı yoktur.
Fedai abi çalışkanlık konusunda ortak yanımız yok. Ben biraz tembelim de yalnız e, koyunculukta bu su işlerinde falan sen de zamanında koyuncuydun.
Yo, ben çok çalışırım. Evet, zamanında ben de yaptım.
Ortak yanımız var.
Yalnızlıktan bırakmak zorunda kaldım koyunculuğu.
Biliyorum adamsızlıktan.
Yalnızlıktan bırakmak zorunda kaldım. Evet, onu da.
Fedai abi bir şey daha soracağım. Bu kar iyi yağdığı yıllarda sanki şu taşlarda bir iz var.
Tabii su bu, bu seviye, bu seviyede gider.
Bu seviyeden gidiyor değil mi?
Su bu seviyede gider Mustafa.
He.
Normalde su bu seviyede gider.
Peki yazında öyle gidiyor mu yoksa yani kar çok o atıyorum seksen beşlerde falan kar çok
Yazın da aynı bu seviyede giderdi bu su. Tabii yayla. Şurada dört yıldır, dört yıldır, beş yıldır su seviyesi düştü. Bak karşı gördüğün yükseklikte giderdi su. Biz o tarlayı ekemezdik. Biz o tarlayı ekemezdik.
sel altına gidiyor da.
Sudan dolayı. Sudan dolayı ekemezdik.
Şimdi şöyle Fedai abi, korkunun ecele faydası yok. Tehlike gelirim diyor. Benim köyümde iki üç tane çeşme, yani ta biz doğduk doğalı çekilmeyen çeşmeler eğer çekilmişse buradaki ırmak seviyesinde yarı yarıya hesaplarsak düşüş varsa evet e, belki şu anda biraz sulamadan dolayı düşük olabilir ama zaten kışın kar yağmadı ki.
Evet, evet. Bu da kuruyabilir. Bu da kuruyabilir yani.
Bence bir tehlike görünüyor. Yani bu suları vurmamız,
Dünya, dünya genelinde bir sıkıntı var. Dünya genelinde sıkıntı var.
yani küresel ısınma, ekosistem hepsi buna dahil.
Sularda evet yani. İklimler çok kaydı Mustafa. Bak mesela sen biliyorsun. E, normalde burada on birinci ay, on ikinci ay dedim mi kar yağardı. Nisan sonuna kadar kar kalkmazdı.
İnsanlar hayvanların yegisi artık tedarik edemezdi.
Şimdi işte diyorum ya, Nisan sonuna kadar kar kalkmazdı. E, ama şimdi görüyorsun kar yağdığı yok. Allah muhafaza. Bu ne demek? üç dört yıldan beri yeterli kar yağmıyor.
Fedai abi tabii tahribat da var, doğal şartlar da var.
Yağmur da yağmıyor.
Mesela biz Pınarbaşı'ndan uzun yayladan girdik daha Erzincan'a kadar hemen hemen Kangal yöresi, Ulaş yöresi hep birbirine yakındır. Bir tane ağaç bulamazsın. Tabii biraz madenden kaynaklı bir. İkincisi de tabii toplumun bakış açısıyla alakalı. Yani şurada bir söğüdü görmek ya bir insan gölgesine yatar, bir hayvan yatar. Eskiden ırgat olurdu mesela. Mecbur gölgede faydalanacak. Şimdi bu suyu bulmak, biraz doğalın yeşilini bulmak insanı buraya çeker. Yoksa kimse gelmez buraya.
Ya şimdi e, göç olarak e, biliyorsun Vatandaşlar tamamen çoluğumu çocuğumu okutacağım hikayesinden bu yanlış bir politika. Devletin yanlış politikası da bu.
Köy okulların kapanması, köy endüstrilerinin kapanması.
Okullarını kapattılar. Okulların kapanmasıyla beraber köylerden aşırı derece göç başladı. Bu da köyleri tamamen bitirdi. Tarımı, hayvancılığı, üretimi bitirdi bu. Hani nedir? Dönüş olacak mı? Mutlaka dönüş olacak. Yani bu e, şimdi olmayabilir belki. Bu yanlış siyaset, politika böyle üç yıl, beş yıl, on yıl daha devam edebilir. Ama mecburen dönüş olmak zorunda.
Peki Feda abi, sen buraya geçen senenin parasıyla iki buçuk lira harcadın. Bir keyfi harcama diyelim buna biz. Örnek vereyim.
Keyfi yani tabii yani başlangıçta keyfi.
Sen burada keyfi harcama yapıyorsun. Örnek veriyorum yani. Keyfi değil ama yani hiç bankaya koysan hiç gerek yok.
Ya şimdi başkalarına göre keyfi bir harcama. Ya ben o iki buçuk trilyon lirayla atıyorum otuz kırk tane büyükbaş hayvan alabilirdim. Her yıl e, yirmi tane buzağısını satsam bir buçuk iki milyar para kazanırdım her yıl.
Peki bu keyfi harcama dedik ya başında. Onunla bir asgari ücretli yan yana getirdiğin zaman insanlar neden bu şehire zorluyor? Hani köyü olmayan, sermayesi olmayan normaldir, gider.
Ya bu devlet politikası, devlet politikasıyla bak okulları kapattılar. Milleti tamamen şehire topladılar. Şehirde köle olarak çalıştırmak için, zenginlerin kölesi olarak kullanmak için bu devletin politikası.
Ben bir trafik gördüm İstanbul'da, hep okul servisi.
Yani bu abi bu politika, bu yani iktidarın yanlış politikası, bu ülkeyi bitirme politikası aslında.
Şimdi haliyle çocuklar da alışıyor. Bugün senin bir çocuğun burada senin yanında olsa neler yaparsın değil mi?
Ben e, Mustafa'm üç tane çocuğumu ben burada okuttum.
Allah bağışlasın.
İki tanesi üniversiteyi bitirdi. Biri de şu an Ankara'da üniversite okuyor. Ben burada oturdum.
Yolu açık olsun.
Ben e, sekiz yıl boyunca Yeşilkent'e çocuklarımı kendi imkanlarımla götürdüm getirdim. Devlet servis vermedi. Kendi imkanlarımla götürdüm getirdim. Ve çocuğumu okutacağım diye bu köyden okullar kapandığında göçenlerin hiçbirini çocuğu okumadı. Şehirde olmakla çocuk okumaz.
Ya içinde yoksa
Ha, şehirde olmakla çocuk okumaz. Sen adam gibi mücadeleni verirsen, sahipsiz bırakmazsan, götürür getirirsen çocuğun okur. Emek harcayacaksın. Bu emek ister.
abi sonuçta geçim değil mi? Çocuk yine okusun ama tarımda da uğraşsın.
Tabii canım. Yani emek ister.
Yani o da yani ziraat mühendisi olsun.
Herkes okursa, ya herkes okursa kusura bakma.
Değil mi yani?
Ya herkes okursa bu ülkenin hizmetçiliğini, hamallığını kim yapacak? Bu ülkeye hamal da lazım, patron da lazım.
Şöyle bir şey düşünelim abi. Üç çocuğum var. İkisi okudu, okuduysa biri de bu işi devam ettirsin. Ne olur?
Ya elbette ki yani hayır şimdi ya niye aç kalsın?
Doymayacak mı yani? Aç mı kalacak?
Ben aç mı kaldım? Ben e, sekiz kardeşten bir tanesiyim. Bir içimizde abim üniversiteyi bitirdi. Ben öğretmen okulundan ayrıldım. Köy endüstrisinden ayrıldım.
Ama biz çok lükse heves ediyoruz yani.
Hayır yani.
Apartmanım olsun, çok lüks araba. O yüzden buralar bize yetmiyor.
Hayır yani ben, ben aç mı kaldım?
Oysa ki mütevazi bir hayatta sürdürülebilir.
Krallar gibi de yaşadım Mustafa'm. Yani e, iyi kötü biliyorsun.
Evet.
Hiç kimseye Allah'ın verdiğine şükür muhtaç olmadım.
Gece gündüz köpek gibi çalıştım ama adam gibi de harcamasını da bildim eşimle dostumla.
Emeğine sağlık abi.
Ama şehirdekiler bunu yapamaz.
Doğru.
Harcayamaz şehirdekiler. Harcayamaz, aldığı asgari ücret on yedi bin lira.
Bir evde üç kişi çalışsa birisi ancak kirayı öder.
İşinden eve, evinden işe. İşten eve, evden işe. Başka bir yere asla bir gün cumartesi pazar eşiyle çocuğuyla gidip de bir yemek yiyemez.
Kesinlikle.
Bir tatile gidemez ama ben gerektiğinde hepsini de yaptım. Köyde oturanların birçoğu bunu yapar.
Doğrudur abi.
Birçoğu, sen canın sıkılsa on tane koyun satsan gidersin Akdeniz'de bir hafta tatilini yapar gelirsin. on gün tatilini yapar gelirsin.
Ben <laughs> memleketime tatile gittim abi Erzincan'a.
Hayır yani istesen bak ben ne diyorum.
Örnek veriyorum.
Ama hadi buyursun şehirde çalışanlar, fabrikada on yedi bin lira talim edenler harcasın da göreyim. Gitsinler bir on gün tatile de göreyim.
Ya şimdi aslında çoğu kişi gelmek istiyor da düzen kuramıyor.
Ya evet, o düzeni, düzeni bozarken düşüneceklerdi.
Müşterekler falan çoğaldı böyle. Kesinlikle.
Düzeni bozarken düşünecek.
Yani sen burayı bekliyorsun. Köy asfalta kaç kilometre uzaklıkta. Çok affedersin aptal mısın yani burayı bekliyorsun.
Yani, yani, yani.
Ama şimdi toprağı işlemek aslında apayrı bir önemli bir şeydir yani.
Ya üretmek farklı bir şey Mustafa. Yani ürettiğin ürünü görmek farklı bir şey. Şu kabaklar bir başkasının belki hiç umurunda değil.
Demin ne dedim ben?
Ama ben o kabakları gördüğüm zaman mutlu olurum. Ben ürettim onu.
Benim umurumdaki buraya kadar geldim abi.
Yani hayır yani birçoğunun umurunda değil diyorum ya.
Yani ben kısır döngüyü sevmiyorum.
Ama ben ürettim.
Üreteceksin.
Bak o kabakları görünce ben mutlu oluyorum. Yarın
Yalnız e, dediğim gibi Fedai abi, senden ricam tabii tercih senin yaparsan böyle bir oda yeri, yeri kadar kendine yetecek nohut, fasulye, sebze de böyle tarlanın bir yarım dönümünü işgal edecek şekilde yaparsan çok güzel örnek olur.
ben zaten yapıyorum Mustafa.
Yalnız ırmağın öbür tarafına ekme. Bizim ulaşacağımız yere.
Yok. Şimdi e, çevremiz Avşar dolu.
<laughs>
Bu tarafta yol kenarı. Bize yedirmezler o zaman.
Abi o zaman ben gelir beklerim.
<laughs> Yok sıkıntı yok Mustafa.
Alacağımı da alırım.
Ben şimdi e, farklı işlerle uğraştığım için bahçecilik ayrı bir olay. Her gün içinde olman lazım.
He doğru.
O yüzden e, o biraz ağır geliyor bana.
Zor oluyor değil mi?
Ve yani yalnızım. Birçok işim var. Oraya git, buraya git.
Sadece bir insan ona ister.
Ya yani
Ama o zaman da ticaret yönünü düşünerek yaparsın.
yok. Ticarete olarak ben ben yapamam Mustafa. Ticaret işine geldiği zaman beni o işi asla yapamam.
Yo yo bir adam ayırırsan ticaret gerek.
He yani tabii canım yani.
Ama sadece yemeklik için şöyle numune.
Ya mesela evimin önünde de bahçem var. Orada yetiştiriyorum.
Ama bunu yaparken ne yapmış oluruz biliyor musun abi?
Domatesim, biberim.
En azından ata dede tohumlarını kaybetmeyiz. Yani ben şimdi bir yerden fasulye getirtirdim. Hiç öyle bir fasulyeye rastlamadım ben burada. Sade kahverengi, barbunya'ya benzer. Eh.
Geçen yılda ben buraya fasulye ekmiştim mesela.
Ee, ürün değişikliği hem tarlayı. Fedai abi ağzına, yüreğine, emeğine sağlık abi.
Allah razı olsun Mustafa'm, sen de ayaklarına sağlık, ayaklarına sağlık.
Çok mutlu oldum. Yani bu da bizim sayılır.
Buraya kadar geldin, zahmet ettin, ayaklarına sağlık. Ne demek?
Ben teşekkür ederim abi. Zevkle yani sen de değerli bir abimsin. Yıllardan beri merhabamız var.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Seninle çekim yapmayacağız. Kiminle yapacağız?
Sağ olasın Mustafa.
Evet dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Fedai abi de abone edeceğim. <laughs> Bir abone daha kazanmış olduk. Yol paramızı değsin değil mi abi?
Yok canım, sıkıntı yok ya.
Teşekkür ederim abi. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz, sağ ol Mustafa.